Tim, küçük ama cesur bir timsah, derin sularda gezmeyi çok severdi. Bir gün, nehrin kenarında hiç görmediği bir balıkla karşılaştı. Balık, "Beni takip et, çok ilginç bir yer var," dedi. Tim, biraz tereddüt etse de balığı takip etmeye karar verdi. Balık, onu derinlere götürdü ve büyük bir mağara açıldı. Bu, bir sualtı krallığıydı. Parıldayan deniz bitkileri, renkli balıklar ve tuhaf sualtı yaratıklarıyla doluydu. Tim, şaşkınlıkla etrafına bakarken, bir deniz kaplumbağası ona seslendi. "Hoş geldin, Tim. Burada pek kimseyi görmeyiz." Tim, "Burası neresi?" diye sordu. Kaplumbağa, "Burada herkes bir arada yaşar ama bazen sorunlar olur. Yardımlaşarak çözüyoruz," dedi. Tim, biraz korkmuştu ama cesaretini topladı. Krallıkta her şey çok farklıydı. Zamanla burada yaşayan deniz canlılarıyla arkadaş oldu. Bir gün, balıklar kayboldu. Herkes telaş içindeydi. Tim, "Herkes bir araya gelsin. Yardımlaşarak bulabiliriz," dedi. Birlikte kaybolan balıkları aramaya başladılar. Tim, mercanların arasındaki bir delikte kaybolanları buldu. "Buradalar," dedi deniz kaplumbağası. Tim, büyük bir iş başardın, dedi. Tim, o an sualtı dünyasında da tıpkı yüzey dünyasında olduğu gibi dostluk ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu fark etti. Krallık, tıpkı yüzey dünyası gibi cesaretle doluydu. Tim, artık buradaki arkadaşlarıyla her gün yeni şeyler öğreniyor, birlikte büyük işler başarıyorlardı. Tim, sualtı dünyasında da dostlukların her şeyin önünde olduğunu anlamıştı. Artık sualtı dünyasında her gün yeni maceralara atılıyor ve her geçen gün daha da cesur hale geliyordu. Bir gün, krallığın derinliklerinde yeni bir sır keşfetmeye karar verdi. Ama ne olursa olsun, dostlarının yardımıyla her zorluğu aşabileceğinden emindi.